Ahmet, beni Feyzi Paşa Bulvarı'na çağırdılar. On ikinci ağacın altında bekleyeceğim. Ahmet, beni neden çağırdılar bilmiyorum. İzmir'in yabancısıyım Ahmet. Korkuyorum. Sabaha dönemezsem telefon edersin Emniyet Nöbetçi Müdürlüğü'ne. yirmi dört altmış bir. Ahmet, şu para sende dursun, ne olur ne olmaz. Rıhtımda İstanbul Oteli var bilirsin. Kapıcı İbrahim'den Çilli Ferihan'ı sorarsın. Benim için bir yalan uydur, telgraf geldi de, acele gitti de, nasıl bilirsen öyle yap. Ahmet, benim senden başka arkadaşım yoktur. Yarından sonra mektup gelecek, yırt at. Unutma, Ferihan'a giderken karanfil götür. Tarafımdan söyle, Turgut köpeğine yüz vermesin. Ahmet, beni Feyzi Paşa Bulvarı'na çağırdılar. Ahmet, beni neden çağırdılar bilmiyorum. Birazdan kalkıp gideceğim, namus belası. Ben İzmir'in yabancısıyım, kimseyi tanımam. Ahmet, benim senden başka arkadaşım yoktur. Sabaha dönemezsem telefon edersin. Emniyet Nöbetçi Müdürlüğü'ne. yirmi dört altmış bir.